Teknoloji Garajı kanalından herkese merhabalar. Ben Serdar Özcan. Bugün videomuzun konusu rodaj nedir? Nasıl yapılır? İhtiyaç var mıdır? Bunlardan bahsedeceğim. Hafta içleri şehir içinde ve hafta sonu şehir dışı kısa turlarda kullanmak üzere 0 kilometre bir motor satın aldım. Şimdi rodajı tamamlıyorum. Bu yüzden rodaj konulu bir video oluşturup sizlerle paylaşmak istedim. Neredeyse motorum 300 kilometre oldu bile. Öncelikle rodaj işinin temeline inecek olursak fabrikadan çıkan hiçbir parça, yani üretilen hiçbir parça tam olarak %100 hassasiyet ile üretilmez. Hep bir tolerans içerisinde üretilir. Bu sadece motor aksamı için değil, fabrikadan çıkan her parça için geçerlidir. Bu durum bizim motorumuzun motor aksamı için de geçerlidir. Bu da şu demek oluyor, bizim motorumuzda üretilen bazı parçalar olması gerekenden bir miktar daha büyük olabileceği için bu parçalar daha sıkışık bir şekilde çalışacaktır. Böylelikle üstlerindeki kuvvet ve stres daha fazla olacaktır. İşin biraz daha detayına inecek olursak, motorumuzdaki pistonların etrafında segman adı verilen bir parça vardır. Her pistonda 3 tane segman bulunur. Bu segmanlar aslında bir conta görevi görür. Yağ ve yanma odasının birbirinden ayrılmasını sağlıyorlar. Bu segmanların bitim yerlerinde ufak bir boşluk oluyor. Silindir içerisinde yanma gerçekleştiği zaman artan basınç ile o segmanın küçük boşluklarına doluyor. Segmanı dışarı doğru ittiriyor ve silindir duvarlarına ekstradan basınç sağlıyor. Bu sayede herhangi bir kaçak ve sızma olmuyor. Yağ yanma odasına karışmıyor. Yani aynı şekilde yanma odasındaki alev de motorumuzun alt tarafına geçmiyor. Ve bu parçalar da dediğim gibi fabrikadan ilk çıktığında biraz daha sıkışık oluyor. Bu da şu demek oluyor. Yeni bir motor aldığımız zaman segmanlar silindir duvarlarını daha hızlı aşındırıyor. Bir takım söylentiler var. Yeni motorlarda rodaja ihtiyaç yok. Çünkü toleranslar çok azaldı gibi. Ya da Yamaha'da, Honda'da rodaja gerek yok gibi. Bunların hiçbirini aldırmayın. Çünkü motor yeni olduğu takdirde bu rodaj süresini yaşamak zorundayız. Ve bu rodaj süresi içerisinde de bu parçaların aşınmasını düzgün yapmamız için bazı kurallara riayet etmemiz gerekiyor. Eğer yanlış yaparsanız silindir duvarlarında bu sıkışıklıktan ötürü çizikler yaratabilirsiniz. Bu da ilerleyen zamanlarda basınç kaybı oluşmasına, yani motorumuzun ömrünün kısalmasına ve de performansın olması gerekenden daha kötü olması anlamına gelebilir. Rodajı nasıl yapacağız konusuna gelirsek, çoğu motor üretici firma rodajı ilk 1500 kilometre içerisinde olarak tanımlıyor. Bu 1500 kilometreyi de kendi içerisinde ikiye ayırabiliriz. İlk 1000 kilometre ve sonraki 500 kilometre olarak. İlk 1000 kilometrede motoru asla sıkıştırmayacağız. Asla yüksek devir çevirmeyeceğiz. Düşük devirlerde de olsa gaza bir anda çok yüklenmemek gerekiyor. Bu durum silindir içerisinde oluşacak yanmayı çok kuvvetli bir hale getiriyor ve yine basınç artmasına neden oluyor.
Tamamen sakin gaz hareketleriyle olması gereken devirde kullanmamız gerekiyor. Yüksek devir çevirmemek gerekiyor. Yüksek devir nedir diye soracak olursanız çoğu firma bunu devir bandının 2/3'ü olarak tanımlıyor. Bu devri geçmemek gerekiyor. Bu şekilde motor düzgün aşınacaktır ve olması gerektiği gibi bir hale gelecektir. Bir diğer konu da motoru olması gerektiği devirden daha düşük devirde asla çalıştırmamamız gerekiyor. Bu da aynı şekilde zarar verecektir. Eğer motor çekmiyor ise gazı açmak yerine vites küçültüp gene uygun devirde tutmak gerekiyor. Ve bu ilk 1000 kilometre içerisinde sabit hızda gidilmemesi gerekiyor. Yani sürekli devrin hareket etmesi daha sağlıklı olacaktır. Bu yüzden uzun yola çıkılması pek tavsiye edilmez. Yani ben motoru atıyorum, Antalya'dan aldım diyelim. Bir Antalya Eskişehir yaparım. Sabit 90 kilometre ile giderim. Rodajımın yarısı bitmiş olur gibi bir mantık yok. Şehir içinde kullanmak bu açıdan biraz iyidir. Daha sonraki 500 kilometrede ise biraz daha devri yükselteceğiz. Ama bunu yine gaza aşırı abanarak değil de bir önceki 1000 kilometre kullandığımızdan bir tık daha, misal 300 devir daha fazla çevirebilirsiniz. Bu dediğim ilk 1500 kilometreyi atlattıktan sonra da devirleri biraz daha yukarıya çekip biraz daha performanslı kullanabilirsiniz. Bu şekilde motorun istendiği gibi düzgün aşınmayı sağladıktan sonra uzun yıllar boyunca sıkıntı çıkartmayacaktır. Bir diğer konu ise rodaj sırasında ve ilerleyen dönemlerde motorumuzu 50.000 kilometreye de gelse, 100.000 kilometreye de gelse motor ısınmadan, yani yağ sıcaklığı gereken sıcaklığa ulaşmadan hiçbir zaman gazlamamamız gerekiyor. Bu da aşırı derecede zarar verecek bir durum ki rodaj döneminde daha fazla zarar veriyor. Aslında bu videoda paylaşmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna basarak bunu bana gösterebilirsiniz. Ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar bölümünden görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Ve yandaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.